DiziAynası kanalına hoş geldiniz. Bugün Leyla dizisi 38. bölüm analiz edeceğiz. Videoya geçmeden abone olursanız sevinirim. 300 abone hedefimizi birlikte devirelim. İyi seyirler. Nur, Vedat'ı ölümden kurtarmasına rağmen hala şüpheli konumda. Vedat Köroğlu ise kendisine suikast girişiminde bulunandan haberdar olana dek herkese 24 saat veriyor. Vedat'ın 70. yaş günü için Köroğlu yalısında büyük bir kutlama planlanıyor. Dilara hazırlıklarda öne çıkarken kardeşler Suat ve Ahsen bu fikre karşı. Nur bu özel günü baltalamaya çalışırken Leyla'nın baskısıyla da mücadele ediyor. Nur, yalıda istenmeyen kişi olarak Eren'in varlığını fark ediyor. Leyla Eren yakınlaşmasını fırsata çevirmeye çalışıyor. Bölüm sonunda Nur'un karşılaşacağı şoke edici gerçek dönüm noktası olacak. Özetle bu bölümde hava gerilimi, aile içi hesaplaşmalar, ölüme yakın bir düğün atmosferi ve Nur'un yüzleşeceği sır perdesiyle dolu olacak. Daha önceki bölümlerde yaşanan gelişmelere, örneğin Nur'un kahya olarak yalıya girmesi, Leyla ve Mali arasındaki şantajlar hala etkisini sürdürüyor. Bu da yeni bölümdeki gerilimi güçlendiriyor. Bir evde sırlar konuşmaz, sessizlik bağırır. Köroğlu yalısında fırtına öncesi sessizlik hüküm sürerken, Leyla içini kemiren şüphelerle bir kez daha kendini geçmişin gölgesinde bulur. Aile içindeki çatlaklar derinleşmekte, sadakatler sarsılmakta ve her şey yavaş yavaş içten içe çürümektedir. Vedat'ın geçirdiği saldırı, herkesin maskesini düşürecek kadar büyük bir kırılmaya sebep olurken, suikast girişiminin ardındaki isim hiç beklenmeyen biri olabilir. Leyla, Mali ile yaptığı gizli anlaşmanın bedelini ağır bir şekilde ödemeye hazırlanırken, Nur'un sinsice dokuduğu planlar yalıda gerilimi zirveye taşıyor. Dilara'nın organize ettiği büyük kutlama aslında duygusal hesaplaşmaların perdesi olacak. Suat'ın geçmişten taşıdığı bir mektup ise Vedat hakkında yıllardır saklanan kan dondurucu bir sırrı ortaya çıkaracak. Yalıda hizmetkar zannedilen bir karakterin aslında büyük bir mirasın gerçek varisi olduğu ortaya çıktığında ise tüm roller yeniden yazılır. Bu sürpriz karakter sadece güç dengelerini değil, Vedat'ın tahtını da tehdit edecek türdendir. Bölüm finalinde Leyla, yıllardır sakladığı bir hatıranın izinde gizli bir odanın kapısını açar. İçeride onu bekleyen şey sadece geçmişin gölgeleri değil, aynı zamanda ailesiyle ilgili şoke edici bir gerçekle yüzleşmesidir. O andan itibaren hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Gerilim, aşk ve intikam. Bu bölümde her karakter kendi içindeki savaşı verirken, yalıya dışarıdan gelecek yeni bir tehdit her şeyi altüst etmeye hazırlanıyor. Analizimi beğendiyseniz bir sonraki dizi inceleme videomda görüşmek üzere.